5000 yıllık bir tarihe sahip olan asfaltın yollarda kullanımı 100 yıl öncesine dayanmaktadır. Başlarda bağlayıcı olmaksızın yüzey tabakası üzerinde seyreden araçların kaldırdığı tozu önlemek amacıyla kullanılan asfaltın Türkiye'deki uygulamaları Osmanlı dönemlerine kadar uzanmakta. Bir üst yapı malzemesi olarak kullanılan asfalt, ince agrega yani mıcırla yapışkan özelliğe sahip bitümlü bağlayıcı karışımdır. Ağır trafikli otoyoldan bisiklet yolu ve yürüyüş yoluna kadar her türlü yol şartlarına uygun bir asfalt üst yapı dizaynı ve çeşitli asfalt malzemeleri mevcuttur. Bakım gerektiğinde de onarımı basitçe, hızlı bir şekilde yapılabilir. Ülkemizde il yollarımızla otoyollarımızın tamamı asfaltla yapılmakta olup ortalama yılda 10 milyon ton asfalt kullanılmaktadır. İstatistikler göstermektedir ki trafik yüklerini tabana dağıtan, deformasyonlara karşı dirençli esnek üst yapı inşaatında kullanılan asfalt tabakaları gelecekte de yol yapımının vazgeçilmez bir malzemesi olmayı sürdürecektir. Asfalt üretiminde 145 ile 160 derece sıcaklıkta kurutulmuş ve ısıtılmış mıcırla yaklaşık aynı sıcaklığa kadar ısıtılarak sıvı hale getirilmiş bitüm karışım oranlarına uygun olarak plentte karıştırılmaktadır. Karışımdaki mıcır ve bitüm oranları karışımın kullanılacağı tabakaya ve özelliğine bağlı olarak değişmekle birlikte karışımın yaklaşık %95'i mıcır, %5'i bitümdür. Bitümün diğer önemli özelliği de normal hava sıcaklığında bir katı gibi davranmakla beraber akışkanlığa ve yük altında kendini onarma özelliklerine sahiptir. Bunun anlamı asfalt tabandan gelen harekete uyum sağlayabilir ve trafik altında mikroskobik boyutta oluşan çatlaklar kendiliğinden kapanabilir. Plentten çıkan karışımı kamyonlara yüklemeden önce karışımın kamyonların kasasına yapışmasını önlemek için ince yağla yağlamak ya da deterjan solüsyonu sürmek gerekir. Hazırlanan asfalt karışımı yalıtımı kamyonlarla plentten serim yerine taşınır. Karışımın sıkıştırmaya uygun işlenebilirliğe sahip olması için belirli bir sıcaklıkta serim yerinde olması gerektiğinden taşıma mesafeleri sınırlıdır.
Şimdi gelelim asfalt yol yapımına. Hava sıcaklığının 5 derecenin üzerinde olduğu yağışsız günlerde serim yapılır. Genellikle Türkiye'de asfalt yapımı 1 Nisan'la 30 Kasım tarihleri arasında gerçekleştirilir. Asfaltlanacak yüzey astarlama yapılmadan önce toz, toprak ya da gevşek malzemelerden temizlenmelidir. Temel tabakası üzerine belirli miktarda sıvı asfalt püskürtülerek uygulanan astar tabakası, bitümlü sıcak kaplamaların ilk uygulamasıdır. Astar tabakası temel tabakasına belirli bir miktar nüfuz ederek delikleri tıkar. Böylece yeraltı sularının asfalt tabakasıyla temasını keser. Yüzeydeki serbest malzemeyi bağlayarak belirli bir mukavemet kazandırır. Asfalt yüklü kamyon geri geri asfalt sericiye yaklaşarak tekerlekleri iticilere değdiğinde damperini kaldırır ve bir miktar karışımı sericiye boşaltır. İletici bantlar karışımı ön taraftan arka tarafa iletir. Arka tarafta bulunan spiraller yardımıyla açılımlara izin vermeden tabla boyunca karışım enine doğru yayılıp serilir. Asfalt serici tarafından itilen kamyon boşalana kadar bu işlem sürdürülür. İstenilen kalınlıkta ve eğimde serme işlemi yapabilmek için sericilerde kalınlık ve eğim ayarı bulunmaktadır. Sericiler malzemeyi sererken asfaltın ön sıkışmasını sağlar ve yüzey dokusunu oluşturur. Karışım yola serildikten hemen sonra sıkıştırma işlemine başlanır. Silindiraja başlandığında karışımın sıcaklığı 135 derecenin altında olmamalıdır. Sıcaklık 80 derecenin altına düşmeden sıkıştırma işlemi bitirilmelidir. Sıkıştırma sırasında statik ağırlığı 8-12 ton arasında demir bandajlı silindirlerle lastik basıncı ayarlanabilen kendinden yürür minimum 20 tonluk lastik tekerlekli silindirler kullanılmaktadır. Sıkıştırma, asfalt kaplamaların performansını etkileyen en önemli faktördür. Asfaltın doğru olarak sıkıştırılması yorulma ömrünü uzatır, kalıcı deformasyonu azaltır, yaşlanmayı geciktirir, rutubetin oluşturduğu zararları azaltır, asfaltın mukavemetini ve stabilitesini arttırır, oluşabilecek çatlakların önüne geçer. Asfalt, gelişen teknolojiyle kendini yenileyerek günümüzde de en çok kullanılan zemin kaplama malzemesidir.